Gök-Ç Prodakşın. Şın, şın.
Dur bir dakika, dur dur dur. Şimdi anlatsam, ben kamerayı kaydı açtım. Şimdi anlat bakalım nasıl rezil olduğunu gözler önüne ser.
Tamam.
Hadi.
Tamam. Anlatıyorum, tamam.
Evet, hadi bakalım. Ayaklara bak.
Bir kere bizim Monsieur Le Chapelle gece boyunca masanın 1 kilometre ötesinde ta öteki ucunda oturdu.
Yani zaten siz baştan bir ayrılmışsınız. Evet, devam.
Evet, öyle bir durum oldu. Ben bundan dolayı şey değilim ama yanında oturduğu kız bizim müşteri temsilcisi.
Hı.
Pis ucuz kötü saç boyasıyla, pis sarı saçlarıyla oturuyor böyle.
Ve rakibin o mu senin?
Marsık gibi yanmış böyle kış ortasında şey, solaryum manyağı zaten.
Hı.
İçine düştü çocuğun sedan. Sedan. Sedan.
Bayağı mandakasa yani.
Evet, müşteri temsilcisi sedan.
Oh. Ay.
Neyse, bütün bunların dışında beni yıldıramazdı tabii bunlar.
O zaman pompalamasyon.
Kalktım ayağa.
Bu benim misyon. Vızı vızı vızı. Evet, pardon, özür dilerim. Tamam, devam et.
Bir şey anlatıyorum.
Çok pardon. Tamam, çok pardon. Dur.
Bin kere söyledim sana kıyafetlerimi al.
Dur, patron geldi. Eyvah eyvah.
Sus be, baskilsin sen tam.
Ay, senin kıyafetlerin bende ne arasın? Ne arasın yani? Senin kıyafetlerin bana olmaz ki.
Nedir sizin bu kıyafet kavganız? Ne güzel erkekler.
Bana bak, taytımı arıyorsan boşa bakıyorsun.
Ay, ilgilendiğimi düşünüyor tatile. Çok tatlı, so adorable.
Bir şey söyleyeceğim. Eğer iddiaya girmek istersen burada karşında hazır bekleyen birisi var, haberin olsun.
Bayağı ilgileniyorum iddianızla.
Ya ben bir şey anlatıyordum.
Evet tamam, dur, tamam kes hadi sen anlat. Abla.
Kalktım ve kristal elmayı almak üzere adım adım geçen sene yürürken yaşadığım o başarıya doğru gidişteki son dakikalardaki feci düşüşümü anlattım bütün masa yerlerde.
Rezilliğini. Bravo. Güzel ama manita yok tabii orada.
Manita yerlerde değil çünkü solaryumlu Sedan'la ilgileniyordu ve
E sen bayağı rezil oldun yani, hiç görüşmedin bile.
yo, o kadar kötü değil aslında, bir ara konuştuk, hatta gülüştük, hatta o bana güldü, hatta ben ona güldüm falan böyle.
Aa.
Çok mu içtin yine?
Hayır, tuvalete gittiğimde anlayayım.
Abla sen sorular sorma ya. E?
Abi dişimde... <laughs> Abi dişimde bu kadar dereotu var.
Şaka yapıyorsun. Peki şey, bu bildiğin
Davet ol.
Vallahi.
o yüzden gülmüş belki sana. Seninle dalga geçiyordu o sırada.
Muhtemelen o yüzden.
Ben işe gidiyorum. Saçma sapan videolarla uğraşmaya devam et.
Aa, rezil olmuş. Yazık sana ya.
Ah, ağlanacak halim yok.
Neyse, bu rezilliğini artık tüm Türkiye bilecek.
Gök-Ç Prodakşın. Şın, şın.